Benim korkum Ekim, Kasım gibi. Şimdi biz yazın gevşeyeceğiz. O net. Bu kadar anlatıyoruz. Deniz, meniz. Göreceksin denizlerin halini bilmem neyi.
Yok, göreceğiz.
Yazıyorsun.
Evet, evet.
Ben gitmem diyor adam. Bal gibi de gidiyor.
Gidecek.
Yazın o gevşemenin etkisiyle okullarda Eylül'de şöyle ya da böyle açılacak. Ben biraz oradan korkuyorum. Ekim, Kasım gibi ilki gibi olmasa da tekrar bir vaka yükselecek. Eğer orada virüs mutasyona uğramamışsa çok korkmam. Çünkü o zamana kadar benim tedavi seçeneklerim daha fazla olacak.
Olacak zaten. Elimiz güçlenmiş olacak ama
Zaten bağışıklı insan sayısı da daha çok olacak.
evet.
Tekrar bir dalga göreceğiz. Bu konuda da 3 tane Minnesota'da yapılan bir çalışma var. 3 senaryo var. Birinci senaryo diyor ki biz Ekim Kasım'da korkunç bir yükseklik daha göreceğiz. Sonra dalgalana dalgalana ne zaman bitecek biliyor musun? 2022'nin yaz aylarında. Singapur'da bir çalışma yapılmıştı. Singapur'daki bütün çalışma, artık yeni çalışmalar 2022 yazına kadar bu işin dalgalanmalarla giderek düşeceğini ama dalgalanmalarla da olsa süreceğini söylüyor. Singapur'da bir çalışma yaptılar. Ben itiraz etmiştim ilk yapıldığında. O çalışmaya göre daha 2 ay önce. Aralıkta bitiyordu bu iş. Ne yapıyorsunuz dedim. Sonra özür dilediler dün ya da evvelsi gün. Dediler ki biz şunu çok matematik baktık. Oysa ki insan davranışı matematik değil. Bak bu kadar anlatıyoruz. Bu kadar her televizyonda hocalarımız, hepimiz, bilim kurulu, bakan. Aman arkadaşlar mesafeyi koruyun şunu. Koruyabiliyorlar mı? AVM'ler açılırsa kesinlikle gitmem diyor. Ben yapıyorum anket, %80 gitmem diyor.
1 milyon 200 kişi gitmiş dün.
<laughs> Bitti yani. Söylediğimizi yapmıyoruz ve yazdan çok korkuyorum. Evet, sıcak etkisiyle bir miktar azalacak ama o bizi gevşetecek.
Ama
Gevşetince de ne olduğunu grafikte gösterdik.
evet, doğru.
Dolayısıyla benim asıl korkum yaz.
Evet. Peki 12 Haziran'da başlaması beklenen Süper Lig'le ilgili fikirlerinizi alayım. Bu tabii ki seyircisiz olmasa bile yani ne düşünüyorsunuz?
Net. 2 ay önce 15 Mart'ta Beşiktaş Galatasaray maçı daha oynanmadan Galatasaray'ın başkanı bile oynarız gelsin seyirciler hiçbir şey olmaz derken bir tek şu gariban vatandaş dedi ki bırakın Beşiktaş Galatasaray maçını, bundan sonra ligler oynanamaz. Asla. Aynı yerdeyim, aynı fikirdeyim. Hep şunu diyorlar. Bak şimdi biz burada kendimizi koruyoruz. Burada birçok bu işin emekçisi arkadaşım var. Ama geliyorlar işlerini yapıyorlar. Fabrikalardaki insanlar da işlerini yapıyorlar. Ama onlara diyorlar ki onların canı can değil mi? Onların canı can ama koruma şansımız var. Bak biz bile 2 metre arayla oturuyoruz.
Evet, evet, doğru.
Sen benim kaç senelik arkadaşımsın. Geldiğimizde uzaktan Çağla ne haber diyoruz.
Evet.
Rafet şefin yanına yaklaşmıyoruz.
Yaklaşmıyor.
Hepimiz kendimizi kontrol ediyoruz.
Doğru.
İşçi de öyle. En azından uzak duruyor. Maskesini takıyor. Kontrol edilebilir bir ortam orası.
Bunu yapabiliriz bence de bunu.
Peki futbol sahasında?
Nasıl olacak?
Ya bakan bir şey söyledi çok net. Diyorlar ki Sayın Bakan niye futbola müdahale etmiyor? Adam daha ne desin? Dedi ki 2 metre mesafede durmak zorundasınız. Maske takmak zorundasınız. 2 tane kural şart. Hadi futbol sahasında yap bakayım bunları.
Nasıl olabilir böyle bir şey?
O zaman bunun anlamı şu. Dönüyorum oraya. Ben eğer Türkiye'de vaka sayısını 10 binde 5'i de vazgeçtim.
%1'in altına indirirsem, yani 30 bin testte 300 ve daha aşağısı pozitif çıkarsa riski biraz azaltmışım demektir. Belki belki o zaman oynatabilirim. Bunun dışında imkanı yok. Buradan bir çağrımda Fatih Hocama. Çok sevdiğim de bir hocamdır. Fatih Hocam nasıl Beşiktaş Galatasaray maçından sonra çıktın, dedin ki daha 10 tane vaka yoktu. Dedin ki ya bizim canımız can değil mi? Muslera çıktı, Falcao çıktı, bizim canımız can değil mi dedi. Daha 10 tane vaka vardı. Oynatmayın bu maçları dediniz. 100 bin kere haklıydınız, sonuna kadar arkandayım. Arkasından hasta oldun. Çocuklarınla birlikte ben de evde çok üzüldüm. Evlatlarınla. Benim de kız evladım var. Çok seviyorum onu. Hoca da iyi bir kız babasıdır bu arada. Şimdi çık hocam de ki ya 10 vakada bile ben bizim canımız can değil mi dedim. Şimdi 150 bin tane vaka oldu.
Evet.
Bu maçlar oynanamaz de. Çünkü sen futbolun önder adamlarından birisin.
Evet.
Çık de 10 vakada itiraz yaptığın itirazı 140 bin vakada haydi haydi yap. Çünkü o çocukların da canı can. Bak Beşiktaş'ta 2-3 kişi de çıktı.
Tabii tabii.
Fenerbahçe'de 2-3 kişi de çıktı ki bunlar bugüne kadar kendilerini çok iyi koruyorlardı.
Tabii.
Unutma, futbolcuların hepsi evdeydi.
Evet doğru. Evet. Güya.
Dolayısıyla onun için negatif.
Evet.
Yarın öbür gün uçak yolculukları, ilişkiler, maç sırasında ağız ağza, sırt sırta bir anda işin şekli başka yere gelecek.
Tüylerim diken diken oldu, Allah korusun diyelim, evet.
Onun için önemli. Futbol maçlarının söylediğim rakam olmadan oynanması mümkün değil.
Değildir. Ateşkar Hocam da aynı şeyi söylemişti.
Değil.
Yani ikili basamaklara ancak 100 ve 100'ün altına ancak inerse hani bu maçlar.
Ne diyecek bilim adamı?
Evet, aynı şeyi söylüyor.
Olay ne? Bu. 550 milyon lira para alacaklar. Kulüpler de haklı batıyorlar. Ama ben orada o gözle bakmam. Beni ilgilen, ben hekimim. Yemişim futbolunu diyorum her zaman.
Ya bakılmaması lazım zaten hocam.
Önemli olan ne? O çocukların sağlıklı olması. Ha bir de şunu unutma. Bunlar toplumda çok sevilen insanlar. Bir futbolcuya yayılması ne demek? O çocuk bir çıkıyor dışarıya. Herkes aa işte Emre Belözoğlu gelmiş, işte Volkan gelmiş ya da Muslera gelmiş diye onlar daha büyük bir yayıcı olur.
Çok büyük tehlike aslında.
Daha büyük bir yayıcı olur. Bunun farkında değiller. Onlara bir şey olur mu? Olmaz. Güçlü o çocuklar çünkü. Evet. Ama mesele onlara bir şey olması değil ki. Başkalarına da o çocuk gidecek, Muslera gidecek, anneannesine, üst kattaki komşusunun anneannesine yayacak belki.
Doğru.
Onun için bu itirazım bu nedenledir.
Kesinlikle ben de hak veriyorum.